Usta geçen bir kız bulmuş.
Sabit. Sercan diyor ki 10 yıldır ben ne diyor? Herhalde diyor ki 15 yıllık 20 yıllık lenstir diyor. 2.8 ama.
İyisiyle, kötüsüyle, sevabıyla, günahıyla bir sezonu tamamlıyoruz. Tabii gerçekten yaklaşık 30 yıldır futbol içerisinde benim en azından hatırladığım bu kadar zor bir sürecin yaşandığı, düşmenin son haftaya kadar kaldığı çok nadir sezonlardan bir tanesini hep birlikte yaşadığımız, şampiyonluğun da son haftanın belirleyeceği bir lig yaşadık. Çok şeyler gördü, çok şeyleri duyduk ve buna rağmen biz Sivasspor olarak gerek oynadığımız benim süreçte geldiğim süreçten itibaren kazandığımız puanlara baktığımızda gerçekten çok güzel bir başarı hikayesi yazdı futbolcu kardeşlerim. Öncelikle hepsi teşekkürü ve tebriği hak ettiler. Bu ligin en az bütçeli ikinci takımı olmak, yaş ortalaması da Avrupa'nın üzerinde bir yaş ortalamasına sahip olduğum bir ortamda futbolcu kardeşlerimiz gerek karakterini, gerek yeteneğini, gerekse kazanma hırslarını ortaya koyarak bu kadar güzel puanlar aldılar. O yüzden de gerek seyircisi tarafından da teşekkürü, bizler tarafından da takdiri hak ettiler. Yeni sezonda tabii ki yeni bir planlama içerisindeyiz. Yepyeni bir süreç bizi bekliyor. Bununla ilgili Sayın Gökhan Karagöl, Transfer Komitesi ve Scoutlar Sivasspor'un menfaati doğrultusunda çalışmalarını devam ettiriyorlar. İnşallah hayırlısıyla güzel bir kadro kurarak yeni sezonda Sivasspor hayal ettiklerini, hedefledikleri yolda yürüyecekler. Şimdi Kayserispor tabii. Bizim komşu ilimiz. Onunla birçok kez maç yaptık. Onlar da kümede kalmanın mutluluğunu yaşıyorlar. Biz de haftalar önce, bunu 7 hafta önce başardığımız, hatta bu puanı 9 hafta önce aldığımız bir ortamda son maçımıza seyircimize mutlu ederek sahadan ayrılıp hem de lige veda etmek istiyoruz. Yeni sezona da en iyi şekilde hazırlanmak istiyoruz. Hedefimiz 24 Haziran'da kendi tesislerimizde toplanarak ondan sonra da bunu hayata geçirecek startı vereceğiz inşallah. Doğru, Ali Şaşal'la anlaşma yapıldı. Takım içerisindeki yaklaşık 4-5 tane futbolcuyla da görüşmeler devam ediyor. Takımda 9 kişinin de sözleşmesi devam ediyor. Bununla beraber anlaşanlarla yolumuza devam edeceğiz. Bu arada Forma ile ilgili reklam çekimlerimizi en güzel şekilde yaptık. Onlarla ilgili de önümüzdeki hafta herhalde duyururuz süreci. Şimdi gurbetten gelen bütün taraftarlarımızdan ricamız kombinelerini almak. Maça gelmese bile Sivaslı arkadaşlarına, kardeşlerine, üniversiteli öğrencilerimize, liseli öğrencilerimize kombinelerini hediye etmelerini bekliyoruz. Yeni çıkan formalardan da alarak takımlarına destek olmalarını ve bugün dünyadaki 6,5 milyon 500 bini burada, 6,5 milyon Sivaslı'nın gurur kaynağı olan Sivasspor'u Sivaslıyım deme şerefini göstergesini hayata geçirmelerini onlardan bekliyoruz.
Kayseri.
Gel bakalım Amsterdam.